Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boğa alacağız. Bugün son gün biliyorsunuz ki. Ben de hemen biriktirdim kurabiyeyi ve şimdi boğa alacağım. Biliyorsunuz ki Snowball aldık, kar kedisi aldık. Bugün de boğa alacağız. Şimdi hemen almaya gidelim. Kapıdan içeri giriyorum. Ben burayı aslında daha büyük bekliyordum. Kocaman kalenin içinden böyle küçük bir şey çıktı. Aslında daha detaylı olabilirdi. Şimdi hemen peti alacağım. Ama galiba yetiyi alamayacağım. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam 6000 şekerdi ve onu yani bir günde biriktirebileceğimi sanmıyorum maalesef. Şimdi hemen alıyorum. Evet. 3500 kurabiyeymiş. Alıyorum. Aldım. Evet. Bu pete de sahip olduğum için çok mutluyum. Hemen kucağıma almak istiyorum. Çok tatlı demek isterdim ama birazcık tuhaf yani. Tatlı denebileceğini sanmıyorum. 120 şekerim kurabiyem kaldı. Acaba 120 kurabiyelik bir şey var mıdır? Bu 400. Ondan zaten var. Şu kaç? Aa, 120 tam yetiyor. O zaman bundan da bir tane alayım. Bunlar gidince çok değerlenecek. O yüzden hemen almak istiyorum.
Bu da pet için galiba. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısa oldu. Ama yapacak bir şey yok. Eğer videoma like atmadıysanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.